<laughs> Karar veremedin mi hangisinden yiyeceğine?
Verdim.
Verdin mi? Yoğurtta mı karar verdin?
Hı hı.
Bir ondan bir ondan. Yoğurdu ben yaptım. Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Yoğurdu nasıl yaptım biliyor musun?
Nasıl?
Sütü kaynattım, öyle yaptım.
Öyle mi?
Hı hı. Yoğurt sütten yapılıyor.
Hı hı. Güzel mi?
Süt, sütü nereden alıyoruz?
Sütü mü?
Hangi hayvandan?
Maviden.
Marketten evet ama markete hangi hayvanlardan getiriyorlar?
Hangi?
Hı? Hangi hayvanların sütü içilir?
Çiçek yok.
Efendim?
Çiçek.
Defne.
Efendim.
Hangi hayvanların sütü içilir kızım?
Keçi.
Başka?
Koyun.
Başka?
İnek.
Aferin sana. Çak. Hepsini bildin. Aferin kızıma. Ben bu yoğurdu neyden yaptım?
Süt.
Evet, sütten. Peki bu bulgur neyden oluyor acaba?
Bulgur.
Hı hı.
Çiçekten olmuyor.
Çiçekten oluyor.
Çiçekten oluyor.
Ama hangi çiçek? Başaklardan mı? Neyden oluyor acaba bunlar?
Hı?
Neyden oluyor ki bunlar?
Mutfakta.
<laughs> Çok komik oldu.
Hı hı.
<laughs> Evet.
Çok komik oldu. Kimi gördün?
Hadi. Sana.
Bana.
Evet. Komik oldun, çok komik oldun. <laughs>
Hı hı.
Yemek yemeyi seviyor musun?
Hı hı.
İnsanlar niçin yemek yer?
Bunlardan.
Niçin yiyoruz biz yemek?
Bunlar.
Ama neden yiyoruz? İnsanlar niye yemek yemeli?
Bunlar mı?
Hı hı. Çünkü
Çünkü.
hı. <laughs> Çünkü
Çünkü.
neden yemek yiyoruz biz?
Annem bunun içinde bu et var.
Onu alabilirim ben. Yanlışlıkla gelmiş. Tamam sen, sen pilavını ye.
Yanlış.
Yanlışlıkla gelmiş.
Yanlışlık mı gelmiş? Hı.
Babanınkiydi ya.
Hı?
Babanın da o.
Babanın da
Aha, karışmış.
konuşmuş.
Evet anneciğim.
Attı.
Bir şey olmaz, temizleriz sonra.
Hmm.
Evet. Yemeğini bitirdikten sonra hem masayı hem seni temizleriz. Banyo yaparız, olur mu?
Hı hı. Uyu.
Banyo yapmak ister misin? Banyo.
Yemek yiyorum.
Tamam, yemekten sonra.
Hı?
Yemekten sonra ister misin?
Hı hı.
Neden?
İstemem.
<laughs> Sonra da uyuruz.
Hı hı.
Öptüm. Bay bay.
Bye bye.